Yine bir telefonumuz mu var? Peki telefon sorumuzla devam edelim. Hoş geldiniz yayınımıza. Kastamonu. Buyurun efendim.
Alo hocam, selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Buyurun, yayındasınız şu anda.
Hocam ben 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda askerdim. Trakya'da
Biraz daha telefona yakın konuşabilir misiniz? Duyamıyorum sizi.
ben 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda askerdim.
Evet.
Trakya'da o esnada biz arazideydik. O sene ben orucumu tutamadım.
Evet.
Onu hocama sormak istiyorum. Bir de ben 1907'de hacca gittim. Haçtan geleli vakit namazlarının arkasına kaza namazlarını kılıyorum. Yani her vaktin öğlenin 4, ikindinin 4, akşam 3, yatsının mesela 4, 7 bunların kaza namazlarını kılıyorum.
Tamam.
Doğru mu diyorum? Hocama sormak istiyorum hocam.
İki sorunuz oldu. İkinci soru şöyle anladım ben. Yani sabah namazını kıldıktan sonra iki rekatta geçmiş kaza borcunuzu kılıyorsunuz. Öğleden sonra öğlenin, ikinden sonra ikinin bu şekilde devam ediyor.
Evet. Evet.
Bir günde bu şekilde bir günlük kaza kılmış oluyorsunuz, öyle mi?
Her gün kılıyorum hocam.
Her gün Allah kabul etsin.
Her vaktin arkasını
Rabbim kabul etsin.
Evet.
kılıyorum.
Gayet güzel. Kolay.
Hocam gayet güzel dedi.
Gayet güzel ve kolay değil mi?
Yanlış değil.
Kendi de yorulmuyor.
Tabii tabii.
Kendi sabah namazını zaten kılmış. Nihayet 2 rekatlık farz bir günlük kılıyor tamamen.
Allah kabul etsin.
Hiç de yorgunluk hissetmez. Öğlenin arkasına 4 rekat kılıyor. İkindinin arkasına 4 rekat. Akşamın arkasına 3 rekat.
3 rekat.
Yatsının arkasına 4 rekat kılıyor.
Bir de 3 vitri vacibi kılacak.
Bir de vitri kılıyor. Evet efendim.
Allah kabul etsin.
Evet.
Gayet güzel dedi hocamız.
Ama ondan önce birinci sorusu.
74'te Kıbrıs çıkartmasında askerdim. O sene oruç tutamadım diyor İzleyicimiz.
Evet. Ya. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki Kabe'nin karşısında Hacerül Esved'in huzurunda Kadir gecesini geçirmemdense müminlerin arka safında 3 gece nöbet tutmam benim için çok daha değerlidir. Tebrik ederiz. Allah demek ki Kıbrıs çıkartmasında kardeşimize görev vermiş.
Ya.
Amel defterine onlar geçmiş. Ne mutlu şeylerdir onlar yani. Nasıl faziletini son okuduğum hadis-i şeriften anlıyoruz. Allah yolunda nöbet tutan göze cehennem ateşi dokunmaz.
Evet. Peki hocam bu Kıbrıs çıkarmasının askerde olduğu dönem için bu orucu tutmadım diyor.
Tutamadığı oruçları şimdi
Yani fidyesini mi verir, şimdi mi tutar?
kaza etmesi lazım.
Kaza edecek.
Tabii.
Sağlığınız iyi inşallah. Hatta mısınız?
Hastayım hocam. Sağ olun, iyi şükür olsun.
Bir sağlık probleminiz yok değil mi? Bir sağlık probleminiz yok.
Yok yok hocam, yok.
Oruçları tutabiliyorsunuz.
Tamam.
Tamam, tutacak o zaman. Orucun fidyesini vermeyecek.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Ya
Teşekkür ediyoruz, selam ediyoruz buradan.
İzleyicimize Kastamonu'ya bir kere daha. Bir video sorumuz varmış. O soruyla devam edelim.
Hocam selamünaleyküm. İnternet bankacılığında gram altınım vardı benim. Bu günah mı? Bir de benim 38 gram altınım var. Bunun zekatını vermek istiyorum. Nasıl verebilirim?
38 gram dedi.
Efendim, internet bankacılığında altın biriktirmek istiyorum. Peşin peşin olursa caiz. Yani şu kadar yatırdım, almak istediğimde de peşin ne kadar 120 gram altınınız vardı, buyurun onu veriyoruz denilebiliyor.
Fiziki altın. Fiziki altın olarak.
Denilebiliyorsa mesela.
Yani evet.
Efendim, tabii. Yani peşin peşin.
Dijital değil.
Evet, peşin peşin olması lazım. Son, ikinci sorusunda 38 gram altınım, 38 gram altına zekat düşmez. Ama onunla birlikte başka diyelim parası var.
Hı hı.
Yani diyelim ki 50 bin lirada parası var.
Hı hı.
Birleştirince 50 ile 38 gramın ne para tutuyor onu bir hesap edelim. Bu sefer 80 gram altın bedelini geçiyor mu?
Hocam normalde nisap miktarı 110 bin lira gibi yapıyor.
110. Şimdi 110 bin tutuyor mu bu?
Hangisi yok? Tutmuyor. Şu an tutmuyor.
38 gram altını var.
Tutmuyor.
Tutmuyor. Öyleyse zekatla mükellef olmaz.
38 grama bakalım. 38 gram çarpı 1370 desek. Yani 50 bin lirası bile olsa hocam yani tutmuyor.
Tutmuyor. Evet, yani demek ki 38 gram altın için zekat olmaz.
Nisap miktarına ulaşmadığı için
Nisap miktarına ulaşır da üzerinden bir yıl geçerse o zaman zekatla ilgisi var.
mükellef olur. Evet. İlk soruda bu internet bankacılığının altın biriktirme işi hocam kuralı söyledi, ölçüyü söyledi.
Evet. Evet.
Yani siz gittiğinizde altın olarak alabiliyorsanız, fiziki altın olarak alabiliyorsanız mahsuru yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.